Peygamber Efendimizin sözlerinden oluşan hadisi şerifleri ezberlemek. Efendim bugün Tuzla'da okullar arası, öğrenciler arası bir yarışma düzenleniyor. Birazdan yarışma başlayacak. Hadisi şerifleri ezberleme yarışması izliyoruz. 40 tane hadisin içerisinden resimler yapılıyor efendim. Hadislere göre resimler yapılıyor. Bir tanesi efendim müminin öldürülmesi Allah katında bütün dünyanın yok olup gitmesinden daha büyüktür. Bakın efendim resmetmiş öğrenciler. Hemen sizden bilgi alalım.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Cesur Okur, Yunus Emre Anadolu İmam Hatip Lisesi Okul Müdürüyüm. Biz bu sene 7.sini düzenlemiş olduğumuz Çizgilerle Hadisler yarışmasını 40 tane hadis belirliyoruz okulumuz meslek dersleri öğretmenleriyle. Bunu Türkiye genelindeki bütün liselere gönderiyoruz. Öğrencilerimiz bu liselerdeki bu hadislerden esinlenerek resimler yapıyorlar. Mesela bu birinci Adana'dan geldi.
Alın isterseniz anlatın.
Bu mesela şöyle ikincisi, insanda bir organ vardır. Eğer o organ sağlıklıysa bütün vücut sağlıklı. Eğer o organ bozuksa bütün vücut bozuktur. O da kalptir. Öğrencimiz de bu şekilde esinlenerek çizmiş ve biz bunları da birinciye 12.000, ikinciye 10.000, üçüncüye de 8.000 liralık ödül veriyoruz. Sağ olsun İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Metin Çangır bu ödülü karşılıyor ve bu şekilde de her eve biz hadisleri sokmayı düşünüyoruz. Çünkü öğrenci bunu çizerken tek çizmiyor. Annesi, babası, kardeşi, o ev ahalisiyle beraber bu resimleri çiziyorlar ve hadislerle tanışmış oluyorlar.
Yani amaç bu hadislerin anlamını bu resimlere yansıtmak değil mi?
Evet, kesinlikle. Resimlere yansıtmak ve kalbe dokunmak. Sadece resmi çizerek ya da hadisi ezberleyerek değil, bunu yaşayarak, kaleme dökerek yüreğinde hissetmesini sağlıyoruz. Kitap fuarında sergiledik, Ankara'da sergiledik, İstanbul İl Milli Eğitim'de sergiledik. Birkaç yerde de sergi yaptık. Geçen sene belediyemiz bu resimleri, geçen seneki resimleri kitapçık haline getiriyor. Arapçası, meali, İngilizcesi, Türkçesi ve hadisin karşısındaki resmi şeklinde. Biz de bunları bu şekilde getirip bütün okul müdürlerine, öğrencilerimize dağıtıyoruz.
Bu yarışma ile ilgili düşünceleriniz neler?
Ben yaklaşık olarak 4 senedir Yunus Emre Lisesi'nde okuyorum. Bu yarışmanın en ön planlarında yer alıyorum. Genellikle bu işlerle ilgilenen kişi de benim öğrenci kolunda. Şöyle ki bu yarışmanın amacı çok önemlidir. Hadisleri bir aile aldığı zaman, bir aile yarışmaya girdiği zaman o hadisi hep birlikte anne, baba, çocuk, resmi yapan kişi herkes benimsiyor. Bu konuda bu hadis yarışmasının çok değerli olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık olarak 5-6 senedir olarak bu sene 7.sini düzenledik. Çok ileri düzeyde bir yol kat ettik. Bu konuda düşüncelerim çok olumlu yönde, bunun ilerleyeceğini düşünüyorum.
Ben uzun yıllar Pendik'te görev yaptım. Bu yıl Tuzla'ya geldim. Mahir İz Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde görev yapıyorum. Orada da bu tip yarışmalar oluyordu ama bu yarışma Şu açıdan çok güzel. İlkokullar arasında ayrı kategori içerisinde yapılması, ortaokullar, İmam Hatip ortaokulları, liseler ve İmam Hatip liseleri her bir kategorinin kendi içerisinde olması. Yani bir ilkokul çocuğuyla bir lise öğrencisini yarıştırmaması açısından hem çok güzel hem de çocukları teşvik etmek, onlar için bu Peygamber Efendimizin hadislerini, sünnetlerini öğretmek açısından çok güzel bir uygulama. Gençlere teşvik açısından çok güzel bir organizasyon. Bu açıdan Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bu uygulaması çok hoşuma gitti.
Valla çok güzel bir yarışma. Yıllardır Tuzla'mızda özellikle İmam Hatip ortaokullarımız ve diğer okullarımız da katılıyorlar. Öğrencilerimizi bu noktada bütün okullarımız teşvik ediyor. Çok güzel yarışma geçiyor öğrencilerimiz arasında ve final sonunda da böyle güzel bir organizasyonla çocuklarımızı ödüllendiriyoruz. Onları gururlandırıyoruz. Böylelikle güzel bir teşvik olmuş oluyor. Güzel bir etkinlik oluyor. Çok faydalı bir etkinlik olduğunu düşünüyorum.
Gayet güzel bir yarışma. Güzel topluluk, herkes gelmiş, toplanmış. İşte Peygamber Efendimizin sözleri ezberleme yarışması. Önemli tabii ki.
Bu yarışmanın öğrencilerin hayatında çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü bizim rehberimiz, önderimiz, yol göstericimiz Hz. Muhammed Mustafa'nın onlara yol göstermek adına söylemiş olduğu bütün sözlerin onların hayatına işlemesine sebep oluyor, vesile oluyor. Bu nedenle katılan tüm öğrencileri kutluyorum. Hayatlarında peygamber düsturuyla hareket etmelerini tavsiye ediyorum. Başarıları daim olsun.
Bu yarışma bugünün anlam ve önemi çok güzel bir gün anlam ve önem bakımından. Biz okulumuzca, okulumuzu temsil etmek üzere burada ilahi söyleyeceğiz. Tüm yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Yarışmayla ilgili fikirlerim şöyle. Zaten bu sene 9. düzenleniyor. Her sene artık Tuzla ilçemiz için bir geleneksel haline geldi. Bizler için çok büyük bir anlam ifade ediyor. Yani her sene öğrencilerimizi büyük bir heyecanla hazırlıyoruz. Bu sene de çok büyük bir heyecanla hazırladık zaten. Kendi öğrencim de zaten ikinci oldu İmam Hatip Ortaokulları arasında. Yani umudumuz şu ki bu heyecanı hiç kaybetmeden her sene önümüzdeki yıllara da taşıyalım. Biz öğretmenler açısından umut verici projeler, öğrenciler için heyecan verici projeler. Umarım bu şekilde heyecan verici bir şekilde devam eder diye düşünüyoruz.
Aslında bunun geçmişi bayağı fazla. Bizim Halit Türkkan İmam Hatip Lisesi'nde başlamıştı bu. Biz kendi içimizde de yapıyoruz. Bu sene 26.sını yapacağız inşallah. Yani 26 senedir bu yarışma devam ediyor. Ama 9 senedir de Tuzla'daki bütün ilkokul, ortaokul, lise, İmam Hatip liselerine yayılmış vaziyette. Bu sene de 9.sunu yapacağız bu yarışmanın.
Niye hedefliyorsunuz?
Çocuklarımızı Peygamber Efendimizin güzel sözleriyle, hadisleriyle buluşturmayı, bunun hayata yansımasını, bunu hedefliyoruz. Amacımız bu.
Tuzla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz yaklaşık 20 yıldır, daha fazla hatta, geleneksel olarak Hadis ezberleme yarışması yapıyor. Burada da bütün okul türlerimiz var. Geçen Tuzla'ya bir ziyaretimde depremle ilgili incelemelerde ısrarla benim gelmem için davet ettiler. Ona icabet etmiş olduk. Teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz sanat yoluyla aldıkları mesajı anlatmışlar çizgilerle. Sevgili Peygamberimizin güzel sözlerini öğrenip onu yorumlayarak hayatlarında onu prensip olarak uygulamanın gayreti içerisindeler. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Bu yarışma daha önceleri sizin de bildiğiniz üzere 25 yıldan beri İmam Hatip okullarında devam eden bir yarışmaydı. Ancak 9 yıl önce heyet İmam Hatip okulları toplanıp STK'larla birlikte biz bunu niçin ilkokullara, ortaokullara, İmam Hatip ortaokullarına, liselere ve İmam Hatip liselerine kendi aralarında da yarıştıralım. Bu çocuklar da Peygamber Efendimizin güzel sözlerini ezberleyip onlardan nasiplensinler diye düşündük. Sonrasında başladığında büyük bir teveccühün olduğunu gördük. Bizim yarışmalardaki asıl amacımız salt hadisleri ezberlemek değil, ezberledikten sonra özenle seçilmiş günlük hayattan, merhametten, iyilikten, güzel ahlaktan, büyüklere saygıdan bahseden hayatın içinden hadislerle nasıl örnek alınabilir? Yani buradaki birinci kazancımız hadis-i şerifin ezberlenmesi, daha sonra bir çocuğumuz bile ezberlediği hadisin tesiriyle yolda geçen birisine selam verirse, annesine, babasına, ailesine, hayvanlara, çevreye iyilik yolunda ne yapabilir? Bundan bir ders almışsa bizim için de bir sevap kaynağıdır, övünç kaynağıdır. Bu amaçla da hadisler ezberlenmeye başlandı. Özellikle ilkokullardan Sayın Bakanım çok teveccühün olduğunu gördük. Toplamda 2000 öğrencimiz bu yarışmaya katıldı öğretmenleriyle birlikte. Önce okullarında elemeler yapıldı. Okullarındaki birincileri biz daha sonra kendi aralarında yarıştırdık. Yarışmaları bitirince burada da bir ödül töreni sergiliyoruz. Bizlere değer verip buraya kadar geldiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Özellikle öğrencilerimiz adına da saygılar sunuyorum sizlere.